Hmm. Annemi özledim ben artık hep burada uyuyoruz. Tamam babam. Kardeşimin almaya gitti artık. Bence bugün daha yarın olur. Bugün annemin kırıntıları geçmiştir. Evet geçmiştir. Onu çıkartmayacağız ama siz alacağız. Canım neredesin doktor? Canım acımıyor değil mi? Acımıyor acımıyor artık. Bitti. Hala çıkartmayacağım. Tamam. Acımıyor gerçekten. Şurada kıyafet giyinebilir miyim? Giyinebilirsin ama hastasın. Ha, merhaba hanım. Merhaba, hala acıyor mu? Yok geçti, sadece bunları böyle kaldırdılar. Ben şimdi çıkartırım. Anne! Kızım. Acıyor mu birin? Yok hasta. Şunu giyeceğim de. Annemin nesi özledik. Canım kızım. Canım benim. Kardeşin nerede? Ay, babamın almaya gitti. Tamam. Diyeyim şöyle bebek yerine. Anne en güzel aile biziz değil mi? Değil mi?
Evet anne.
Çorabını çıkartayım mı? Çok rahatsız ediyor.
Hayır kızım, bu sensin zaten. Ben getiririm şimdi başka bir tane.
Kaşındı, çok kaşınıyor. Anne çıkartıp tekrar giyeyim mi? Çok kaşındırıyor.
Hı hı. Ama giyemem.
Ne?
Hemen giy.
Giyemiyorum ki. Ay canım bebeğim benim. Ben onu alırdım. Neyse gerek yok. Gider aşağıya gidelim. Ay biz orada değildik ki. <laughs> Hastaneden kaçtım. Dım, dım. Hastaneden kaçtım. Polis merkezinden kaçtım. Buraya gidersem. Yanlış yere geldim. Buraya nereye? Yanlış yere mi geldim? Vallahi yanlış yere gelmişim. Me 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 merhaba ba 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 ba. Merhaba merhaba. Merhaba.
Bir de aşağı iniyordum. Aşağı mı? Tamam o zaman. Anne.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Çoraplarını çıkardın mı?
Çıkarmadım. Çıkarmadım. Ben çorap getir. Hem bu çorapları sevmedim.
He?
Bu çorapları sevmedim. Anne çok kaşınıyor altım. Hem çıkarınca kaşırız. Aldım. Geldim hanım geldim. Kardeşimiz. Bunu hep görüyordunuz, beni görmüyordunuz. Ay benim bebeğim neredeymiş bakalım. Alalım ya. Yok iki tane, ben şunları beğenmiştim aslında. Güzel gözüküyor. Aa, kardeşimizi oynatıyoruz. Aynen bir tane. Alalım alalım eve. Aynen alalım ya. Ben geliyorum. Yok ben gideyim gideyim yani. Ne yapacaktın? Bebek yerine gidip şey alacaktım ama şimdi. Gitmeyelim gitmeyelim. Ay hem eve gidecektik ya. Polis merkezine gidecektik. Ay o zaman boncukları tekrar götürürüz. Ha, tamam tamam. Bebek burada durmaması lazım. Aynen ya. Ay, nerede? Ya tamam tamam, kızlar benim kucağıma. Zaten şeyindeki biraz önce kız. Biraz önce mi? Şimdi işte. Anne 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 bırakma beni anne. Kızım azıcık elim acıyor şu elim zaten sana. Sen o zaman da kardeşimi oynatacaksın ya gel. Salak mı? Evet salak. Ay, bir şey olmaz bir şey olmaz. En alttan çıkacağız. Hayır sıfırda çıkacağız. Bir de çık. Diyeceğiz. Zaten bir demiyordumsa. Salak mı? He salak. Sen bana diyemiyorum da ben mi diyemeyeyim? Diyeyim. Sen diyorsun da ben de mi diyorum? Gel çıkışa gidelim. Hı hı çıkışa. Şey ben bir şey alacaktım anne, unuttuk. Onları zaten eve gidince alacağız. Eve giderken hem ev tam ev tam yanında değil ama işte.
Ay tamam, çok güzel. Ay gülmemek mi istiyorsun? Yatmak mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Şuradan bir şey alalım istiyorsunuz. Hayır, bir şey alalım ya. Her bir şey alalım ya. Çok hakkına gel. Özür dilerim. Yüklenme, yüklenme, hep yüklenme ya. Anne hadi.
Ne?
Çorabımı değiştireceğiz. Anne bak. Anne.
Ne?
Burada hem hastaneci var, hastane arabası bize doğru geliyor şu an.
Hı. Ne yapıyorsun?
Tövbe tövbe rar rar, tövbe tövbe rar. Çıkacağız şuradan ya. Çıkacağız da. Nereden işte? Hmm. En aşağıya gidecektik. Çıkalım. Hadi ya, çıkalım artık. Çıkalım. Çıkalım, çıkalım, çıkalım şuradan ya. Hem orada içecek falan bir şey alalım orada. Biz orada. Özledim arkadaşlar. Bu arada oraya gittiğim için ve ses geliyor diye ondan duyuyor. Ne oluyor be? Ne oluyor ya? Şuradan para alalım mı? Yok, almayalım almayalım. Hem onunla. Şu bebeği tutayım. Tamam. Merhabalar. Merhabalar. Bir şey ister misiniz? Ha, istiyoruz. Geldik başka nereye geldik? Ha. Ama yersin neden var? Oraya, oraya mı çaldık? Yok, o biz, o bizni verdik. Bir daha şu şey alacaksınız. Çok güzel çünkü. İşte çok güzelmiş.
Bura çok güzel. Sepet yok mu şurada alalım? Ha, onları da alabiliriz. Buraya alalım. Anne benim şeyim şarjda. Anne benim şarjda ya burada.
Çıkar kızım annenin.
Anne hemen çıkardım da şarjım çok az. Anne şarjım az ki.
Tamam çıkar da biraz dönmez onlar. Elli yedi falan.
Anne ya bir dahaki getir. Babama söyle. Anne babama söyle. Azıcık. Anne, anne. Babama söyle ben yaptım. Lütfen. Babama söyle ben yaptım de. Anne şunu takamıyorum ya. Ters mi takıyorum?
Gel yavrum.
Hangi kızım anahtarını?
Anne. Anne.
Anne bir şey demez baba. Şey yapar.
Niye bir şey demez ya?
Baba şarjda.
Ne yapıyorsun kızım? Oğlum ne yapıyorsun kızım?
Şarjda.
Niye şarjı niye oynuyorsun kızım sen yine?
Ama baba vallahi çok kötü. Hem annemin düşüncesi de o. Ben yapmak istemedim ki.
Hayır sen niye oynatıyorsun ya şarjda? İyi mi? Patlarsın olacak. Ya yapma dedikçe inatla yapıyorsunuz ya.
Hmm. Şunlardan azıcık alalım. Hadi içecek doldurduk. Baba.
Ne kızım?
Çok mutluyum. Hastane aldım biliyor musun?
Allah bereket versin.
Merkezde hastane aldım.
İçinde olsun.
Babam has... Baba.
Ne kızım?
Hastaneyle merkez aldım.
Nereye koyayım ben şimdi bunu?
Ne oldu?
Hastaneyle merkez...
Ne kızım?
Heh. Oyunda işte.
Ne ya?
Şuraya bıraksana.
Neredeyse sepetimiz yok onlara. Yok mu ya?
Valla bir uyku geldi, bir uyku geldi.
Yok yok.
Tam akşam vakti diye.
Zenginsin.
Böyle Oh, hava nerede şimdi ya bu saat?
Şunlardan da alalım.
Saat sekizmiş bu.
Ya sen misin ya?
Şunlardan.
Oh.
Şunları da koy. Ay ne yapıyorsunuz ya?
Hemen atla o.
Ne yapalım kızım, çok güzeller. Acaba benim kucağıma indi. Ya da yürüyemiyor ya. Buna koyamayız.
Yuh. O en az otuz beş gösteriyor değil mi oğlum? Var ufak mısın gösteriyor?
Yani.
Ay kedim ama bizim kedimiz var da. Bir tane şundan alalım. Şundan, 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 şundan. Çıkartalım.
<laughs>
<laughs> Şunlardan da alın elinizden. Alacağız zaten. Oo.
Hemen atlayabilirdi.
Ha. Senin elinde olmasın, ben alayım şunları. Ben de şunlardan alayım bari. Ay sütten. Oo çok güzel.
Niye acaba bu öyle havada bir göstersinler?
Tam yapmış ama değil mi?
Yani.
Bunları alayım.
<laughs>
Şundan da alalım. Da
Komik ama adam görünce komik değil mi?
Yani.
yiyelim.
Yabancı bir adam buna mektup yazmış.
Ne yani?
Yabancı bir adam buna mektup yazmış, bunun filmini izlemiş.
Şunu koyalım.
Ne söylediğini hiçbir şey anlamıyorum ama çok gülüyorum seni izleyici falan diye yazmış. Ali Suran mı Mustafa mı?
Gülüşü bile komik zaten.
<laughs>
Abla! Merhaba abla.
Merhaba.
Babam geldi bak. Hmm.
Yarın sağlık ocağına randevu aldım. Kan tahlili yaptıracağım.
Ne?
Kendim kan çalışmasına bakın. Şöyle zaten Beyza yapar da Erva yapmadı bu sene.
Yaptım.
Ayaklarım donuyor şu anda.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Sonra ben gazı petek getirdim de koymasın diye bunu sıcak da yalan.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp unutmayın.
Ne bir şey?
Hoşçakalın. Görüş, görüşmek üzere.
Benim de ayaklarım soğuk şu anda.
Bende çorap yok, bende var.
Üst, üstüm yanıyor.
Bye bye bye.
Ben üstü yanan bir yerim yok benim.
Sen benim bir şey yok da.
Bye bye bye.